Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle bugün Cehennem Kulesi, ay Cehennem Kulesi demişim. Lanet okul oynayacağız arkadaşlar. Size bunun adını yazacağım. Yanımda Hüseyin var arkadaşlar. Konuşamıyor. Ama arkadaşlar bizim YouTuber'lar gibi lafımız yok arkadaşlar. Şimdi yer geçinde kullanarak karşıya geçebilirsiniz. Ama dikkat olun, bazı sürücüler çok dikkatsiz ara çok dikkatsiz araç kullanıyorlar. Ben sizi burada bekliyor olacağım. Şimdi arkadaşlar karşıya geçeceğiz. Hadi geçelim arkadaşlar. Şimdi uuu hoppara demişler, hemen karşıya geçebilirsiniz demişler. Yani arkadaşlar sağ solunuza bakmalısınız ve karşıya rahatça geçebilirsiniz. Araba gelmiyorsa hemen geçebilirsiniz. Bakın hala araba geliyor ya. Hüseyin kanka ne yapacağız? Arkadaşlar konuşmamız için Hüseyin yazabilirdi ama Hüseyin yazmak yok. Arkadaşlar Hüseyin arkadaşlar. Yani benim arkadaşlar bana istek atabilirsiniz. Sizlerle video çekebiliriz. Yani artık bizim siz dostlarımızsınız. Dostlarımsınız. Yani Hüseyin artık benim dostum. Dostlarımızın gücü adına herkes dost olmalı. Çin'e daha dost olmaz. Gel Hüseyin gel şurada. Hüseyin gel gel. Başkan kim? Ha ben. Tamam. Arkadaşlar ben oyunu bildiğim için siz bunu izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar otur dediniz ya. Arkadaşlar otur diyor öğretmen. Oturmazsanız ölürsünüz arkadaşlar ve sınıfa gelmeli hazırsınız. Şimdi arkadaşlar biz oturduk. otuz saniye burada mı bekleyeceğiz böylece? Başkan benim arkadaşlar. Çok sevindim. Hüseyin iki olmadı. Hüseyin arkadaşlar bilmiyor daha oyunu. Bana söyledi, ben ilk günde hemen oynadım ama alıştım. Hüseyin otursana lan yerine. Arkadaşlar oturmuyor. Hüseyin öleceksin, öleceksin. Otur. Ya Hüseyin ölecek ya. <laughs> Ödüm patladı. Hüseyin ölecek diye. Ay. Aman ölme Hüseyin. E sensiz ne yaparım? Arkadaşlar canavarlar var burada, beni öldürecekler.
Evet çocuklar. Resim, matematik, <laughs> resim demişim. Dersimiz matematik hocam, bugün ders ne işleyeceğiz? Konumuz bölünebilme kuralları arkadaşlar. Lütfen kitabınızı çıkartın. Hmm. Bak sen şu işe ya tüh. Ne oldu hocam? Bir sorun mu var? Hüseyin konuşuyor arkadaşlar. Ben kitabı öğretmenler odasında almayı unutmuşum. Başkanımız kim olacak onu söyleyecek ama burada başkan kim olduğu belli. Başkanımız kimmiş bakalım. Ben ha, kitabı bulacağım. Arkadaşlar kitap çok kolay yerde. Hemen yanımıza. Gelsem kitabımızı oradan alıp getirebilir misin? Getiririm öğretmenim ya. Bebek oyuncağı bebek. Ama arkadaşlar artık bizi bir tane yere hapse edecek. Hapis. Arkadaşlar çok kolay. Bulduk. Arkadaşlar zaten hem burada doyuyoruz hemen. İçin yani bulundu kitap. Bulundu. Şimdi onu sınıfa getirin. Sonra arkadaşlar şuraya doğru gideceğiz ve canavar bizi yakalayacak. Gördüğünüz gibi. Ama keşke şöyle yapabilsek ya. Kurtarabildik kendimizi. Arkadaşlar. İlk bu oyun Türkçe yapmışlar. İmdat, biri beni burada kapattı. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Arkadaşlarımız bulun. Bulun diyorlar. Hüseyin inşallah beni vurur. İlk buna süre yok. Abicim. Süre olsaydı vallahi ben <laughs> yıkardım. Hüseyin neredesin kanki? Neredesin? Allah razı için neredesin? Ben burada kurtarır mısın Hüseyin? Hmm. Arkadaşlar Hüseyin çıkamayacak. Anam anam anam. Keşke çıkabilsem.
Arkadaşlar Hüseyin oyunu bilmiyor ya. Ben burada kalacağım arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun devamı gelemeyecek bence. Arkadaşlar bunun ikinci videonun gelmesini istiyorsunuz. Buna bir yirmi bin like gelsin. Yok yirmi like. yirmi bin like nasıl beş tane video olunca gelsin ya. Abartmayın değil mi? Hüseyin nerede kaldı? Lan üstte Hüseyin üstte. Allah Hüseyin kurtar beni. Allah razı için kurtar. Ya arkadaşlar. Bunu yerine bölümü göremeyeceksiniz. Ha Hüseyin. Buradayım. Oh, iyi. Buradayım. Buradayım. Buradayım ya, buradayım. Nerede? Değil mi? En altındayım. Altın. Ben altındayım. Altındayım. Hele şükür Hüseyin. Altındayım. Dedik. Buradayım. Siyah, simsiyah bir yaratık vardı. Kimdi bilmiyorum. Çok korktum. Sakin. Sakın. Sakin ne demek lan? Sakin ne demek? <laughs> Sakın demek daha iyi abicim. Sakin. Sakin. Öğretmenin ağzı burnu kırılmış herhalde. Sakin dedi. Hüseyin beni burada kurtarır mısın? Altındayım. Kurtar Hüseyin, ben kurtarır mısın burada? Ha. Hüseyin temizliğin yanına gitti.
Arkadaşlar ya. İnşallah kurtuluruz. Arkadaşlar belki arkadaşlar çok Hüseyin'e alıştıracağım ben bu oyunu. Sonra arkadaşlar Hüseyin beni her gün bulabilir. Saniye bitmeden hemen bulabilir. Yani arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Hüseyin beni kurtarmaya gelecek. Arkadaşlar Hüseyin beni kurtardı şimdi. Kanka teşekkürler. Seni çok öpeceğim. Gel bir. Öptüm seni. Oh, hemen kaçalım buradan. Abi. Hüseyin ne yapacağız burada? Arkadaşlar müdürün odasında da şey çıkacak. Gel müdür orta alt katta. Yok lan. En üst katta mı var? Ha arkadaşlar müdür burada ama müdürde yaratık var. Şimdi onu ne yapacağımızı iyi bilmiyorum. Arkadaşlar yaratıktan kırk saniye sonra kurtulma lazım. Hüseyin yaratık çıkacak, sen bunu söyleyeyim. Kaybettik, açacağız şimdi arkadaşlar. Yaratık çıkacağız. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar yaratık geliyor. Simsiyah yaratık işte bu. Lan Hüseyin niye korkak mısın lan? Ben bunu hallederim. Arkadaşlar bunun en iyisi kafasının üstünde durmak. Ana arkadaşlar öldüm. Allahu Ekber. Öldüm. Arkadaşlar öldük. Allah rahmet eylesin bana da. Hüseyin inşallah ölüp gelir. Arkadaşlar Hüseyin gelsin. Video bitireceğiz. Yok bitirmeyelim ya. Daha uzun zaten. Arkadaşlar on bir oldu şu an. Ben öldüm. Hüseyin kurtarma kalacak biri. Bilmiyorum ki. Oyunda ben hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ben hep orada ölüyordum. Tamam çıkışta. Çıkış. Çıkış. Arkadaşlar Hüseyin gelene kadar video durduruyorum. Arkadaşlar Hüseyin geldi. Kanki öldüm ya öldüm. Çabuk hadi bir daha gireriz. Ne diyecek bakalım. Hadi kanki gel. Kanki. Bir şey mi diyecek? Merhabalar.
Hadi lan hadi. Arkadaşlar hadi dedim. Şu an hadi. Hüseyin hadi lan. Arkadaşlar gelin. Ve arkadaşlar bitmeyen saniyemiz az kaldı. Oyunu oynamak istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni bir saniyenize ayırabilirsiniz. Arkadaşlar Hüseyin burada. Hüseyin merhaba. Görüşürüz de bakayım. Hüseyin. Görüşürüz de diyeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz de. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atın lütfen. Beni kırmak istemiyorsunuz.